Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle şahane karelerle yine sizlerin karşınızdayız. Demet Özdemir ve Can Yaman güzelliğiyle herkesin başını döndürdü. Can Yaman ve Demet Özdemir'den şahane kareleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Yarın akşam Demet Özdemir'in yepyeni bir dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yayımlanacak ve herkes Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin ne kadar güzel bir dizi olduğunu ve izlemek için heyecanla beklediğini biliyoruz. Demet Özdemir ise yarın akşam çok güzel bir sahne izleyeceksiniz. Takipte kalırsanız sevinirim diyor. Yani tüm Demet Özdemir sevenlerine yarın akşam çok güzel bir dizi izleyeceğimize dair yanıt veriyor. Diğer taraftan Can Yaman'ın dizisi ise bitiyor. Can Yaman'ın Bay Yanlış dizisi bitmek üzere. 14. bölümde final yapan Bay Yanlış dizisi koronavirüs nedeniyle yani sette koronavirüslü bir insan çıktı. Yani bir oyuncu oldu. Bunun için koronavirüs nedeniyle dizini yarıda kesmek zorunda kaldılar ve erken final yaptılar. Daha fazla bilgi için lütfen takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.